Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Oyun Kelebeği'nde ilk videomuzu çekiyoruz. Tahsin Rüya'dan buraya geldik arkadaşlar ve bugün bir hesap açtım bu kanala özel Kereviz. Şöyle göstereyim. Evet, hemen abimi davet ediyorum. Abimi
Hayır, ben açtım, ben açtım, bana gel.
tamam.
Ben açıyorum.
VS atacağız bugün ama ben bekle ana hesabıma geçeyim o zaman.
Tamam. Ben gözüm kapalı bir karakter seçiyorum arkadaşlar. Onun vs'si açacağız. Şu anda gözüm kapalı. Riya onayla.
Dur.
Bekle. Gözüm kapalı değil mi şu anda?
Evet, şu anda gerçekten kapalı, ben bakıyorum.
Nita seçtim. Nita çıktı.
Nita mı? Nita vs atıyoruz. Ama şeyle alıyorum.
Ben
Benim yerimi değiştirsene.
doğru.
Allah Allah. Değiştir.
Taraf değiştir şuraya.
Evet arkadaşlar, bu arada bu tarz videoların da hepsi gelecek. Bu ilk videomuz bu kanalda.
Hadi başlayalım ya.
Ben çok heyecanlandım.
Ben başladım.
Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki Tahsin Veriyor 50 abone oldu. Hepinize çok teşekkür ederiz.
Evet, başladık.
Evet, başladık. <laughs> Evet. Arada bir kamera Mobizen'i kontrol ediyorum. Arada bir delilik yapıp bana sağ olsun kamera yayın gidiyor.
Arkadaşlar bu bizim için özel bir video. İlk defa ikimizin görüntülerini göreceksiniz. Yani normalde ben kayıt aldığım için biraz farklı oluyor.
Bu arada arkadaşlar ben abimden daha iyi oynuyorum.
Benim ekranda görüyorsunuz.
Biliyorsunuz ki ben 12.000 kupa oldum.
Bana ne?
<laughs>
Aldı abi, çok riskli oynuyorum ya.
Şu an Mobizen'i kontrol ediyorum. Beni takip ediyor. Kalkan.
Ya uf ya.
Evet, abim şu anda ağlıyor. <laughs>
Ağlamıyorum. Ya ben...
Hadi ayıcık, hadi ayıcığım. Allah.
Allah, aldım aldım aldım.
Hayır.
Alamadım.
Hadi.
Baba işte bu.
Hayır ya. Ama ben yine öndeyim arkadaşlar.
Hayır, ben öndeyim.
Hayır, ben öndeyim.
Aa, sen öndeymişsin.
Evet ama mavi şeysi sende.
Mavi şeysi.
<laughs> Daha ismini öğrenemedim onun.
<laughs> Gerçekten onun ismi ne?
Mavi yıldız. <laughs> Hayır. Hayır.
Aa, aa!
<laughs> Hayır.
Aa!
Bağırma oğlum. İşte bu.
Arkadaşlar zaten şu köşede bir yerde skoru göreceksiniz yani maç bitimi.
Gel ayım, beni takip et.
Of.
Ay, ayım mükemmel değil mi arkadaşlar? Beni takip ediyor. Gel hadi gel. Hadi saldır. Saldır koçum. Koçum.
13 saniye var, alman imkansız bir şey. Hayır, hayır.
Üf be.
Ben öndeyim, ben öndeyim. Kaçma, buraya gel.
Sen niye saldırıyorsun şu anda bana? Çok büyük risk attın ama.
Evet. O zaman ikinci karakterimizi seçip geliyoruz. Bu arada skoru şuradan görüyorsunuz. Şu anda gözüm kapalı.
Tamam, güzel. Ha sen seçene kadar ben...
Ne seçtim? Poco mu?
Hayır. Arkadaşlar bu arada ben emza açtım.
Poco vs.
Ve bana mega kutudan Surge çıktı.
Evet, ben çıkardım arkadaşlar.
Ne çıktı?
Poco.
Abi.
Yo.
Yapma.
<laughs> Hadi hadi, seçtin mi?
Seçtim.
Hadi hazır ver bakalım. Bu arada arkadaşlar Poco iğrenç <laughs> biliyorsunuz ki.
Ben Poco'da çok kötüyüm.
Bu arada arkadaşlar eskiden biz ben Nono Live'a da geçeceğim bu arada.
Oo, yeni aksesuarı da görmüş oldum. Ama hafta sonları genelde olacak yani.
Evet, yani hafta sonları olduğu için.
Aa!
Hayır. Of, bu kadar nefret <laughs> ediyorum.
İşte bu.
Ya hayır ya. <laughs> Of ya. Gel buraya.
Canım çok az, canım çok az.
Ya bu aksesuarı seçmeyecektim ya.
Ben yeni aksesuar seçtim.
Ben de yine aksesuar seçtim ya. Buradasın değil mi? Ha, buradasın. Çakala bak.
Aa!
Gel buraya. Kaçma. Kaçma. Kaçma.
Gel buraya. Aldım seni. Gel buraya. Aldım, aldım be.
Ya arkadaşlar ben Poco'da, benim Poco'm 20 rütbe, abiminki 15. Bu kadar olmaz.
Ağlama. Hadi ben ağlamıyorum.
Selam kim? O bir aksesuarı seçti, belki olurdu.
Aldı beni, aldı beni.
Yes! İşte bu. Ben proyum.
Eziksin. Aa!
Ne varım be?
Of ya, çok erken bastım ultiyi. Ben böyle bitirmem lazım maçı. Böyle bitirmem lazım. Çok riskli oynamam lazım. Kontrollü oynayacağım. Kontrollü oynayacağım. Kontrollü oynayacağım. Kontrollü oynayacağım. Hayır, hayır.
Ya ne yapıyorsun ya? Bırak da karşın kazansın. Allah. Hayır.
Yeah!
Ultim.
Kazandım.
Buraya sinirli emoji koymak istiyorum. Gel lan buraya. Döveceğim seni. <laughs> Abi orada çıktı ya. Neyse, skoru gene gördünüz. Hadi seç bakalım.
Ben seçiyorum şimdi arkadaşlar.
Mike vs.
Hayır. Mortis'i alacaksın değil mi?
Hayır, almayacağım.
8 bit. Şunu da gelmişim bakayım.
Ne?
Evet.
Bu arada ekstra kredi. Bunu seçelim hadi. Bunu seçelim.
8 bir daha unutma.
Of, 8 bitte o kadar yavaş bir karakter yok arkadaşlar bu arada. Nefret ediyorum.
Ben şey...
Bir de sen de bu, bir de arkadaşlar abime bütün kupa yollarını ben açıyorum.
Aa, oyun dondu, oyun dondu, oyun dondu. Bekle ya.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ki ben bir proyum.
Hadi hadi. He he. Kesin.
Poco'da çok kötü oynarım. Çünkü Poco biliyorsunuz ki dünyanın en kötü karakteri.
Rüya en sevdiğin karakter ve en sevmediğin karakter.
En sevdiğim karakter benim bilmiyorum ya.
Oğlum vuramıyorum lan.
Çok iyi oynuyorum şu anda. Çünkü ben bu yıldız gücünü seçtim. Hiç okumadım. Okudum aslında.
Abi ben çok kötü oynuyorum 8 bitle. Oynayamıyorum.
Taharetim sağ olsun.
Tarık. Tarıkcan.
Bu ne? Ben bunu hiç bilmiyorum. Hızlandırıyor mu? Oo.
Oğlum çok kötü oynuyorum lan.
Allah, mesaj geldi. <laughs> Arkadaşlar bu arada hangi tarz videolarımızı çekelim onu da söylemeyi
Abi çok kötü oynuyorum ya.
Yani ben birazcık pro olduğum için sen bütün gün aksesuar ver. Sen sadece
Abi ya dikkatimi bozuyor şu.
<laughs>
Vurma oğlum, vurma. Vurma bir yanayım ya. 17-0 ben pro'yum ya.
17-0. Şu an skoru siz görüyorsunuzdur. Üst tarafta yazıyor.
Of ya. Dur bari şov yapacağım.
Bekle, taharetimi buraya atayım. Bekle bekle, öldürme.
Bekle beraber atalım, bekle.
Hadi at. Ana benimki burada <laughs> kalmış. Sen kime vuruyorsun? Ha? Sen Allah bana vuruyormuş. <laughs>
Vuramıyorum. Abi bir kill alamadım lan, bir kill lan.
Ay 19-0'a yendim. Neyse hadi.
Hadi seç karakteri.
Şu anda gözüm kapalı.
4 olan kazanıyor.
Seçtim.
Hatta 3 olan kazanıyor.
Aa, Mr. P çıktı.
Mr. P yok bende.
Tamam hadi baştan.
3 olan kazanıyor. Sen seç hadi.
Carl çıktı.
Aa!
<laughs> Bu arada abimde şey var. Domuz binicisi Carl. Ben elmas biriktirmiştim.
Rüya.
50 elmas. Abim gitti aldı. Hadi.
Rüya.
Efendim.
Şey, bir dakika bulamadım.
Ben de Carl deme şey var.
Hal yok mu lan bende?
Hadi.
Bir dakika ha. Rüya sen beni alırsan kazanıyorsun.
Evet. Hadi bakalım.
Bir dakika seçemedim Carl'ı.
Şu anda sesler geliyor abimin telefonundan. Hadi ama.
Ya böyle alıyorsan maç biter. Sen kazanıyorsun. 3 alan kazanıyor.
Şu an arkadaşlar bu videoda abim vs ben.
Bunu almam lazım. İlk VS'yi hatırlıyorsanız ben kazanmıştım.
Abimin kostümü efsane değil. <laughs>
Hatırlıyorsanız ilk VS'yi ben almıştım.
Çok güzel. Çok güzel.
Biliyorsunuz ağlamıştı.
Ben ağlamıştım.
Evet. Evet.
Ya ne yapıyorsun ya?
<laughs> Abi ya bir kere kazanayım be. Ama ben antrenmansızım.
Ne bağırıyorsun be?
Uzun zamandır oynamadım.
Sanki ben Bu arada arkadaşlar abime ben 8000 kupa yaptım. Şimdi diyor ki bana 9000 kupa yap. Yapacağım.
Ben öyle bir şey demedim.
Dersen.
Dikkat çekiyorum. Demedim öyle bir şey. Abi bir şey de kazanayım ya.
Abim gerçekten arkadaşlar oynamayı unuttu ya. Gel lan. Ne yapıyorsun be? <laughs>
Hadi. Almam lazım maçı. Abi aksesuarım bitti. Ay!
8-4 yeneceğim.
Kim diyor yeniyor? Abi ya dondu ya. Of ya.
Ben arkadaşlar Carl'la uzun zamandır oynamıyorum. Ama ben Carl'la eskiden efsane bir oynayışım vardı benim.
Ya abi yapma şunu ya.
Şimdi destansılarım falan çıktı. Son destansım Frank olacak. Hadi inşallah.
Rüya çıktı, Bibi çıktı, ne varsa.
Ücretsiz kutudan, dükkandaki ücretsiz kutudan bana Nani çıktı. Hayır gelme. 9 10 12'ye 9 yeniyorum.
Yani yeni kazanamam ben bu maçı. Bunu almam lazım ama Rüya gelmez. Niye geliyor?
Selam.
Şov yapacağım illa. Hayır ya.
11 11 12.
11-12.
Hayır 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 hayır.
Abi gel, hayır.
<laughs> 16 11.
Sen kazandın artık maç. El bitti.
Evet, emojimizi de koyalım.
Evet arkadaşlar şu anda görüyorsunuz 3-1 Rüya aldı.
Son vs olsun.
Tamam ben seçiyorum.
Hadi seç. Yani zaten Mike vs'si.
Rico. Rico.
Mike hadi.
Abi Mortis alacağım biliyor musun?
Almadım bak. Hadi hazıra da basıyorum. Gel yanındayım.
Hayır Rico.
Hadi Mike.
Rico.
Tamam hadi Rico olsun. Yanına gidiyorum.
Ben Rico'da da kötüyüm.
Ah, sana ne diyeyim ben? Sen oynamayı bilmiyorsun.
Biliyorum.
Süper zıpır.
Seni yedirtmem kendime. Geber.
Evet. Şarjı alacağım.
Son oyunu arkadaşlar. Ben kazansam da kaybetsem de bir şey değişmeyecek. Rüya 3 ben 1 şu anda.
3-1'im yeniyorum. 3-1 oldum, yeniyorum.
Bu ne abi? Çok güzel.
<laughs> Güzelliğine önemli. Otomatik atıştı.
Piper vs'si yapmadık ya.
Tam bu son. Bundan sonra Piper vs zaten.
Yok yok, video bitsin.
Aynen.
Derse gireceğiz. Dersimiz boş ikimizin de. <laughs> O arada çekiyoruz yani. O yüzden pek zamanımız yok. Hatta 9:50'de bizim dersimiz var.
Yalnız efsane kötü oynuyoruz.
<laughs> Hiç oynayamıyoruz.
Benim aksesuarım neden bu kadar hayvan kadar?
İşte bu.
Hayır, mavi yıldız sende olmaz. Bu kabul edilemez.
Yeah. Yeah. Of, niye bastım şu ultiye? <gasps>
Ya ama kaçarak oynama artık.
Bana ne abi?
Yok, kaçma artık.
Ya bana ne?
Kaçma.
Yok, kaçacağım.
Of, şu mor cenneti de hiç sevmiyorum ya.
Ben de. Hiç saklanacak yer yok.
Ona takıldın.
Evet. Buradayım, buradayım. Yedisin. Yedisin.
<laughs> Yavaşlardan mesaj geldi.
Yedisin. Hayır. Olamaz, olamaz.
Hadi 36 saniye. 36 saniye.
Abi bir kere ya, bir kere ya, bir kere ya.
<laughs> Git git git. Hayır. Abi hayır.
<laughs> Hayır abi.
Abi hayır. Abi hayır.
Hayır, alacağım, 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 alacağım.
<laughs> Abi. Bağırma. Lütfen. Arkadaşlar şu an kulaklık takanlara <laughs> F6.
<laughs> Abi yok ya. Burada, burada. Abi. <laughs> Hayır, hayır.
Şu an beni düşürdü.
<laughs> Ay özür dilerim niye orada olduğunu.
Evet, şu an skor şurada yazıyor.
Şurada.
Evet.
4-2 rüya.
Evet arkadaşlar, bu videomuz kanalımızın ilk videosunun sonuna geldik.
Öldüreceğim seni. Karnına doğru vurdum. Ay.
Bay bay.